Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugün başlarken global piyasalarda gayet pozitif bir seyir var. Uzak Doğu piyasaları %1'in üzerinde yukarıda. ABD vadelileri de ortalama %0.50 yukarıda. Bugün saat 4, Türkiye saatiyle 4.30'da ABD enflasyon verisi var. Aylık 0.4'lük bir artış bekleniyor. Senelik enflasyonun da %7.3'e yükselmesi önemli bir veri. Son iki haftadır genel olarak yükselen enflasyon beklentileriyle birlikte ABD ve global tahvil faizlerinde de bir yükseliş yaşıyoruz. Bunu da o yüzden piyasa yakından takip edecektir. Bizde olduğu gibi global olarak da enerji fiyatları enflasyon üzerinde baskı yaratmaya devam edecek. Özellikle petrol fiyatlarının yüksek seyrediyor olması ABD genel enflasyonuna önemli bir baskı oluşturuyor. İç piyasaya döndüğümüzde bilanço sezonu devam ediyor. Ben İş Bankası'ndan bahsedeceğim. Daha sonra da Murat'tan sonra Aytunç Şişecam'dan bahsedecek. İki şirkette beklenenin oldukça üstünde kar açıkladı. Aslında İş Bankası'nınki biraz Şişecam dolayısıyla öyle geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi ben orada bir karışıklığı, kafa karışıklığı olmasın diye tekrar açıklamakta fayda var. Bankalar biliyorsunuz arkadaşlar hem konsolide hem de konsolide olmayan solo sonuçlarını açıklıyorlar. Diğer bankalarda artık diğer eski var olan iştiraklerini sattıkları için aslında çok büyük farklılıklar olmuyor. Akbank'ta ne oluyor? Akbank Almanya var. Akbank Almanya nispeten önemli bir varlık orada. Onların konsolidasyonu yapılıyor. Ama genel olarak biz sadece Türkiye operasyonlarındaki bankacılık faaliyetlerinin nasıl bir kar yarattığına odaklandığımız için genel olarak biz ve piyasa solo finansallara önem veriyoruz. Ve onlar üzerinden tahminler yapılıyor. İş Bankası da öyle ama İş Bankası'nda farklı bir şey var. İş Bankası'nın birçok iştiraki var. 3 sene öncesine kadar sadece bu iştiraklerden aldıkları temettülerini temettü geliri olarak yazmaktaydı. Daha sonra bir karar değişikliği alarak Bunları, bu varlıklardan elde edilen gelirleri bir kalem olarak gelir tablosuna yansıtıyorlar. Bu 3 senedir her çeyrek olan bir şey zaten. Yani bu çeyrek olan bir gelişme değil. Şimdi ne bekleniyordu? <clears throat> Biz yani bizim beklentimizden %30 kabaca, piyasanın da beklentisinden de %35 yukarıda geldi. Buradaki de dediğim gibi en önemli faktör 3. çeyrekte 1,5 milyar lira olan iştiraklerden olan gelir kalemi bu çeyrekte 4 milyara yükselmiş durumda. Yani 2,5 milyarlık bir fark var. Yani bizim de zaten oradaki tahminimizle benim koyduğum kalemle yaklaşık 900 milyon lira fark oradan geliyor. İş Bankası'nın senelik karına baktığımızda bir perspektif olması açısından geçen sene 6,8 milyar TL kar eden banka bu sene 13,5 milyar TL kar etti. Bu 13,5 milyar TL karın içinde ki 8 milyar TL iştiraklerden gelen gelirler olarak olan kalem. Yani onu çıkardığımızda sadece 5,5 milyar TL bir kar var. Tabii ki şimdi normalde işte piyasayı siz açıyorsunuz, Matriks'ten bakıyorsunuz, FK'sı 2,80 İş Bankası'nın. Ona düzelterek bakmakta fayda var. Madem öyle ben size diyorum ki 13,5 milyar değil bu banka. Bankacılıktan sadece <clears throat> 5,5 milyar kazanmış. Ama tabii ki o piyasa değerinin de içinde var olan iştiraklerinin de bir kısmını işte Şişecam, İŞGYO, Anadolu Hayat vesaire bu şirketlerin piyasa değerlerini iştirak oranlarında düşerek ona göre hesaplamak gerekiyor. Öyle baktığımızda 4,5-5 gibi bir FK'sı oluyor İş Bankası'nın. Yani İş Bankası karlarına bakarken biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Sadece orada gördüğünüz tek rakamla bakmak doğru bir hesap değil. Dediğim gibi 13,5 milyar kar var. 8 milyarı bu iştiraklerden gelen gelirler. Dördüncü çeyrek diğer bankalar için gibi İş Bankası için de gayet iyi bir çeyrek geçmiş her anlamda. İş Bankası da temkinli davranmış ve 2022'de oluşabilecek bir takım sorunlu kredilerin provizyonlarını bu çeyrekte ayırmış.
Yani işte mesela yine perspektife koymak açısından baktığımızda 6,5 milyar liralık bir kar var. Bu 6,5 milyar liralık kar da oluşurken 7,8 milyarlık provizyon, yani kar düşürücü bir etkisi olan bir kalem olarak bakıyoruz provizyon giderlerine tabii ki. Bir önceki çeyrek 1,3 milyar TL iken bu çeyrekte 7,8 milyar TL'lik bir provizyon ayırmış. Nasıl ayırabilmiş tabii ki bunu? Bunu ayırırken tabii ki işler çok iyi gittiği için yukarıdaki gelir kalemlerinin fazla olduğunu ve bir operasyonel kar büyümesi olduğunu görünce temkinli davranmakta fayda var demişler. Diğer bankalar gibi 2022 beklentilerini de paylaştılar. Yine bir şekilde enteresan olarak bana çok muhafazakar tahminler olarak gözüme çarpıyor. Baktığımızda işte ne düşünüyorlar? Türk lirası kredilerde %25'lik bir büyüme, Türk lirası mevduatlarda %35. Buralarda herhangi enteresan bir şey yok. Ama baktığımızda işte nedir? Burada bankaların net faiz marjı dediğimiz kalem var. İşte karlılığın en önemli göstergesi olan. Onun kabaca bu sene 3.1 olan net faiz, %3.1 olan net faiz marjının %3.8 olmasını bekliyorlar. Ne demek bu? 70 baz puanlık bir iyileşme. Dördüncü çeyrekte ne gelmiş bu rakam? 4.6 gelmiş. Şimdi birinci ve ikinci çeyrekte bu 4.6 rakamının altına gelmesi çok zor. Yani o baktığınızda daha da hatta iyi giden iki çeyrek oluyor olması lazım. Yani 3.8 biraz bana muhafazakar geldi. Ama şirket yönetimi de öyle yaklaşmayı genelde daha çok seviyor. Yani muhafazakar bir öngörü verip iyi şekilde şaşırtma yolunu seçiyorlar bankalar genel olarak. Başka baktığımızda burada ne görüyorum? Öz sermaye karlılığı, dediğim gibi her banka biraz daha farklı ölçüyor. Ama aşağı yukarı çok önemli farklar olduğunu söyleyemeyeceğim. Bu çeyrekte öz sermaye karlılığı %31'lere yükseldi İş Bankası'nın. %20'ler olacağını söylüyorlar. O da çok bana muhafazakar geldi. Yani dördüncü çeyrekte %2 bir %30 olmasa bile yine %20'nin oldukça üstünde %25'e yaklaşan ve 27'ye yaklaşan öz sermaye karlılıkları olması lazım.
Yani o yüzden de biz de bütün bu sonuçlar bitince zaten 2021 açıklamalarına göre ve yaptıkları işte provizyon giderlerini bu seneye kaydetmelerinden dolayı 2022 karlarının daha da büyüyeceğini yapacağız ve o değişiklikler olacak vesaire ama bankacılık sektöründe şu anki resimde İş Bankası da dahil diğer açıklayan tüm bankaların 2022 yılında gayet ciddi bir kar büyümesi göstermesini bekliyoruz açıkçası biz bu dinamiklerde. Dediğim gibi TL mevduatlar oranları oldukça baskılanmış durumda. Bankaların işine yarayan bir durum açıkçası bu. Kredi faizleri o kadar düşmüyor. Enflasyon yüksek. Enflasyon endeksi tahlillerden rekor para yazacaklar bu sene. Bankalar açısından gayet pozitif. Makro resim oldukça soru işaretlerinin olduğu bir sene. Riskler olduğunda ilk 6 ay çok harika geçmesine rağmen ikinci 6 ayda gördüğümüz üzere bahsettiğimiz gibi bir çeyrekte 7-8 milyar TL provizyon gideri yazabilen de bir sektör bu. Bunu da akıldan çıkarmamakta fayda var. Genel resimde kötüleşme olursa biz kar tahminlerini yukarı çekeceğiz. Pat bir bakıyoruz her şey kötü gitmeye başladı. Kurlar tekrar yükseldi vesaire gibi bir durum olduğunda da aynen o kar tahminleri hızlı bir şekilde aşağı doğru düzeltilmek zorunda kalacaktır. Şu andaki öngörü o değil ama dediğim gibi İş Bankası'nın da sonuçları daha çok iştirak gelirlerinin katkısıyla Aytunç da açıklar Şişecam'ın işte 2021 şeyi. Tabii ki 2022 öngörüsü de önemli burada. 2022'de orada bir kar büyümesi olmazsa o kalemden gelecek olan şeylerde daha aşağıda tahmin etmek zorunda kalacağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.
Herkese günaydın. Piyasalarda son iki gündür ciddi şekilde bir toparlama hareketi söz konusu. Biz de iyi noktalardan geri döndüğümüzün dün altını çizmiştik. Bugün için endeksin güne pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından 2015 seviyesini test edeceğini öngörmekteyiz. Bu noktayı kıracaktır da 2015'in üzerinde kritik bölge 2035 seviyesi. Bu noktanın üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi durumunda endekste yukarı yönlü hareketlerin kademeli olarak 2100 seviyesine kadar devam edeceğinin ilk sinyali gelecektir. Bizim için kritik bölge bir kez daha söylemek gerekirse 2035 seviyesi. Bu direnç noktası önemli. Olası bir geri çekilme yaşanması durumunda 2000 ve 1985 seviyesi, yani 50 günlük ortalama takip edeceğimiz destek noktası olarak karşımıza çıkacaktır.
Genel olarak küresel piyasalarda pozitif işlemler devam ediyor. Biz de bu olumlu havadan üstümüze düşeni alacağız diye düşünüyoruz ve yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini öngörmekteyiz. Açık olan önerimize baktığımızda Şişecam burada yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Birazdan Aytunç sizlere bilançonun detaylarını verecektir. Bunun dışında hisse bazlı hareketlerde Türk Hava Yolları'nda olumlu hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Biliyorsunuz ki burada tarihi zirve seviyesi 29.44. Bu noktayı kırması olasıdır diye düşünüyoruz ve yeniden bir tarihi zirve hareketine gideceğini öngörmekteyiz. Bunun dışında TAV bizim öneri listemizde bulunan bir şirket. Dünkü kapanışı gerçekten çok çok olumluydu. Hem 50 günlük hem 21 günlük ortalamanın üzerine çıktı. Ve burada baktığımızda özellikle 38.50 arkasından 40'lara doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz çok çok yüksek diye söyleyebiliriz. Bunun dışında Koç Holding ve Koç Holding özellikle birkaç gündür onun da altını çiziyoruz. 33 seviyesinin üzerine çıktı. 34'lere doğru bir hareketlenme görme ihtimalimiz yüksek. Bunu söyleyelim ve yine diğer bir holdingden bir tanesi olan Sahol'de de bugün pozitif bir hareketlenme görme ihtimalimiz yüksek. 15.50'lere doğru. Bunu da altını çizmiş olduk. Benim diyeceklerim bugün bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Merhabalar. Dün Şişecam 4. çeyrek sonuçlarını açıkladı. Şişecam 4. çeyrekte 5 milyar TL net kar elde etti. Bizim beklentimiz 3.7 idi. Konsensus da 3.7 idi. Bizim beklentimizden %36, konsensusun beklentisinden de %37 yukarıda geldi. Şimdi sapmanın detaylarına baktığımız zaman beklediğimizden yaklaşık 250 milyon TL daha iyi bir operasyonel kar gelmiş. Bunun sebebi de ağırlıklı olarak marj. Brüt kar marjı detayına baktığımız zaman şirket %34, 33.9, 34 brüt kar marjı açıklamış. Biz doğalgaz fiyatları sebebiyle %31 bekliyorduk. Diğer detaylara baktığımız zaman 632 milyon TL yatırım gelirlerinden bir sapmamız var. Bu da ağırlıklı olarak bu yatırım gelirlerinin içerisinde iki tane büyük kalem var. Bir tanesi Eurobondlardan gelen değerleme, diğeri de şirketin sahip olduğu yatırım amaçlı gayrimenkulün değerleme karı. Bizim sapmamızın 580 milyonluk kısmı, bizim sapmamızın çok büyük bir kısmı, rakam telaffuz etmeyeyim. Bizim sapmamızın çok büyük bir kısmı yatırım amaçlı gayrimenkul değerlemesinden kaynaklanmış. Onun dışında baktığımız zaman Şişecam 4. çeyrekte 515 milyon TL bir one-off kar yazdı. Şimdi Şişecam'ın Bu çeyrekten önce Pasifik Soda'daki sahiplik payı %50 idi. %10'unu satın almış olduk açıklanan son anlaşmayla beraber ve %10'unu satın alınca pay sahipliğimiz %60'a yükseldi. Ve dolayısıyla artık öz kaynaktan pay alma yöntemiyle değerlendirilen Pasifik Soda bağlı ortaklık niteliği kazanmış oldu. Dolayısıyla burada şirket gerçeğe uygun değer farkı kaydetmiş oldu ve bu gerçeğe uygun değer farkına ek olarak bir de şirket kur farkı kaydetmiş oldu. Bu iki işlemin toplamı da 515 milyon TL sapmaya yol açtı. Sonuçları genel bir yani bir de şeyden de bahsedeyim tabii, net finansal borçlardan bahsedeyim. Şirketin net finansal borçları 3. çeyrekte 2.8 milyon TL idi. 4. çeyrekte bu 10.5 milyar TL'ye yükseldi. 2.8 milyar TL'den 10.5 milyar TL'ye yükseldi. Euro bazında baktığımız zaman ise 3. çeyrekte 273 milyon euro olan net borç 4. çeyrekte 716 milyon euroya yükselmiş. Bu artışın 3 tane sebebi olduğunu düşünüyoruz. Birinci sebebi 4. çeyrek 21'de yapılan yatırım harcamaları, satın alma birleşmeler için yapılan yatırım harcamaları. İkincisi Ciner Resources ve Soda yatırımının 4. çeyrek 21 itibariyle Şişecam'ın finansallarına konsolide edilmiş olması. Ayrıyetten üçüncü sebep olarak da kur farkını görüyoruz. 3. çeyrek 21'in periyot sonu kuru ile 4. çeyrek 21'deki periyot sonu kuru arasındaki kur farkı olduğunu düşünüyoruz. Sonuçlara genel olarak baktığımızda beğeniyoruz. Yani 515 milyon TL'lik o yeniden değerleme, o muhasebe değişikliğinin getirdiği one-off karı çıkartsak bile beklentilerimizin üzerinde bir kar geliyor olacaktı. Operasyonel olarak da yeniden değerleme karını da çıkarsak da beklentilerimizin üzerinde geliyor olacaktı. Sonuçları beğeniyoruz.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.